Seni severek izliyoruz. Şimdi sana bir sorum var. Bu öğlen namazının son sünnetini dört rekat kılıyorlar. Akşamın sünnetini dört rekat kılıyorlar. Yatsının son sünnetini dört rekat kılıyorlar. Senden bunu öğrenmek istiyorum. Sevabı var mı dört rekat kılmanın? Ve bir de torunlarımla, torunlarım bana diyor ki dede okey oynuyorum. Ben de onları kırmamak için onlarla okey oynuyoruz. Bunun var mı ve günahı?
Peki iki sorusu oldu İzleyicimizin.
Senden onu
Evet. Teşekkür ediyoruz. İki sorunun cevabını reklamlardan sonra duyalım. Şimdi kısa bir ara rica ediyoruz.
Sayın hocam, seni çok seviyoruz. Seni severek izliyoruz. Şimdi sana bir sorum var. Bu öğlen namazının son sünnetini dört rekat kılıyorlar. Akşamın sünnetini dört rekat kılıyorlar. Yatsının son sünnetini dört rekat kılıyorlar. Senden bunu öğrenmek istiyorum. Sevabı var mı dört rekat kılmanın?
Evet.
Ve bir de torunlarımla, torunlarım bana diyor ki dede okey oynuyorum. Ben de onları kırmamak için onlarla okey oynuyoruz. Bunun var mı ve
Ben bunları ne yapmak için diyor?
günahı? Senden onu dinleyeceğim.
Peki, teşekkür ediyoruz. Yeniden birlikteyiz. Reklamlardan önce soruldu. Diyor ki hocam ikinci soruda biraz alttan geliyor ses. E, torunlarımı kırmamak için onlarla okey oynuyorum diyor.
Tamam. Tamam.
İlla dede gel bizimle oyna diyorlar. Onları kırmamak için okey oynuyorum onlarla diyor.
E, ama onlara namazda da, namazı da kıl diyelim değil mi biz? E, hem oyna hem hadi yavrularım, hadi evlatlarım namaz vakti geldi.
Bir vakiti geçirmesin diyorsunuz yani.
E, hem vakti geçirmesin hem de namazı gelin cemaatle kılalım de.
Ha, hocam diyor ki tamam sizle oynarım ama öğle namazını beraber kılarsak.
Beraber kılacağız.
Pazarlık.
E, değil mi?
<laughs> Güzel hocam. Güzel. Peki ilk sorusuna ne diyeceksiniz? Öğlen akşam yatsı namazlarının son sünnetlerini.
E, öyle kılabilirler. Hatta böyle bir hadis-i şerif var. Akşam namazından sonra kişi kötü söz söylemeden altı rekat namaz kılarsa on iki senelik ibadete denk olur. Böyle bir hadis-i şerif var yani. Dört, iki rekatlık akşam namazını altı rekat şeklinde kılacak olursa on iki yıllık e, ibadet sevabına denk olur.
Evvabin mi oldu yani?
Evvabin namazı, hmm. evet.
Hocam o ikiyi kılmayacak mı o zaman? Nasıl olacak?
İşte iki ile birlikte altı, altı oluyor ya, tamam.
Dört daha kılacak. Dört daha kılacak.
Evet, dört artı dört.
Artı dört yapacak. İki artı dört yapacak.
Hmm. Evet.
On iki, on iki, on iki bin, on iki yıllık.
on iki yıllık ibadete denk olur diyor.
Allah Allah.
Hadis-i şerif böyle.
on iki yıllık ibadete denk olur.
Ya bu bizim Diyanet'in şimdiki mevcut ilmi halinde de yazılı bu hadis-i şerif, evet.
Öğle namazının o iki rekatlık sünnetini de diyor dört kılıyorum diyor.
Öyle kılabilir.
Kılabilir.
E, mecbur değil ama kılarsa sevaptır ya.
Yatsının son sünneti. Allah kabul etsin.
Öyle tabii.
Biz de dua bekleriz. Evet, diğer video sorumuzu görelim.
Merhaba, eee, ben uzun zamandır sizi izliyorum. Eee, beni dokuz on yaşına kadar dedem büyüttü. Dedem, eee, annem vardı ama onlarda kalıyorduk.
Evet.
Eee, dokuz on yaşından sonra taşındık, babamla kaldık ama altı yedi yıl sonra boşandılar.
Bak ya, babam şizofren hastasıydı. Ona sevgi be ya deli ya, o deli, delinin ne suçu var ya?
Çocukluktan itibaren hep dedemle olduğum için dedemi baba bildim. Kendi öz babama bir sevgi hissetmiyorum. Çok eziyet çektirdi, çok dayak yedik. Ee, çok çektirdi bizi ama ben onu affettim. Nefret de etmiyordum zaten öncesinde. Ama şu anda ona karşı da bir sevgi hissetmiyorum. Görüşmüyorum da, sanki benim için yoldan geçen yabancı gibi. Bunun bir günahı var mı? Yani bilemiyorum, günah mı değil mi? Ama hiçbir şey hissetmiyorum ona karşı. Yani akrabalarımı da affettim. Ama onlara karşı bir sevgi de hissetmiyorum. Hissetmediğim için de görüşmüyorum çoğuyla. Ama sadece bunun bir günahı var mı? Çünkü çok eziyet çektik. Çok dayaklar yedik. Gerçekten psikolojik problemleri vardı. Ee, ciddi şizofreni hastasıydı. Yani ilaç kullanıyordu. Ama uzun süredir görüşmüyorum. Hastalığına verdim, affettim. Ama dediğim gibi içimde ona karşı bir şey de yok. Bunun günah olup olmadığını sormak istiyorum hocam. Şimdiden cevabınız için teşekkür ederim.
E şimdi onu telafi et diyeceğiz buna ya.
Yani hocam şimdi rahatsız zaten baba.
E ya elinde de iradesi yok ya.
Babası rahatsız hocam. Yok.
İradesi yok.
İlaç tedavisi görüyor diyor.
Elinde değil. Ne yaptığını bilmiyor adam. Onun kusuruna kalınır mı ya? Ya onun kusuruna kalınır mı?
Evet. Ona karşı bir sevgim yok. Ona sevgi beslemiyorum diyor. Teşekkür ederim.
E yani bu duygunu değiş, bu düşünceni değiştir diyeceğiz.
Ha zaten kendisi de söylüyor izleyicimiz. Rahatsız diyor.
E yap, kendi biliyor.
Psikolojik rahatsızlıkları var. İlaç tedavisi görüyor.
Ya, ya.
Şimdi ne yapabilir öyle bir adam? Yani nasıl?
Elinde değil, ne yaptığını bilmiyor.
Elinde değil. Hasta.
İradesine hakim değil yani.
Evet. Doğru değil değil mi hocam? Bu düşünce, bu duygular doğru değil.
Elbette ya, tabii elbette ya, olur mu ya? Ona rahmet oku ya.
Evet, hoş değil.
Allah Allah.
Dede büyütmüş. on yaşına kadar dede büyütmüş. Belli ki küçükken de o baba sevgisini görmemiş. Ondan dolayı da bir açlığı var elbette.
Evet.
O açlık, baba sevgisi e, nefrete dönüşmüş sonra. Öyle anlaşılıyor.
Öyle oluyor, nefrete dönüşmüş ama nefret doğru değil.
Nefrete dönüşmüş.
Adamın elinde değil ya.
Doğru.
E, iradesine hakim değil. Kendini kendi yönetmiyor adam ya.
Rahatsız, hastalığı var.
E, öyle.
Bilakis belki de hocam onun rızasındadır. Onun, değil mi hocam?
Ya doğrudur.
Yani Cenab-ı Hakk'ın e, rızasına ulaşmak için belki.
Ya. Rızası onu e, böyle de bir hadis-i şerif var zaten. Rıza Rab fi rızal valid. Ananın baba, Allah'ın rızası ana babanın rızasındadır.
Buyurun. Buyurun.
E, şimdi o babaya ne kadar iyilik etse baba yine de iyilikle karşılık vermeyebilirdi.
Ama ama Cenab-ı Hak biliyor.
O, onu da mazur görecek. Tabii onu ma- biz mazur görecek.
Mevla'yı razı etmiş oluruz diyor hocam.
Tamam öyle ya.
Peki, teşekkür ediyoruz hocam. Devam edelim. Bir video sorumuz daha var. Görelim.
Selamun aleyküm hocam.
Aleykümselam.
İyi yayınlar. Benim size arkadaşım vasıtasıyla bir sorum olacaktı. Benim arkadaşım bir cahillik edip adak adamış. Adağı da şu şekilde. Geceden sabaha kadar zayıfladım görürsem, koç, kuzu, koyun hangisini söylediğini hatırlamıyor hala. Keseceğim demiş. Ee, adı adı gerçekleşmiyor. O da kesmiyor. Bu adağı kesmek zorunda mı? Ya da bu adak yerine geçiyor mu bu adadı?
Böyle adak olur mu hocam?
Ee, yok, bunu kesmesi gerekmez. Böyle bir e, adakla, böyle bir kurbanla mükellef değil.
Evet. Yani niyet de bir tuhaf. Yani geceden sabaha kadar bir insan nasıl zayıflayabilir yani?
Doğru. Doğru.
<laughs> üç beş saatte. Yani bu doğru bir adak olmuyor o halde.
Doğru. Doğru efendim.
Devam edelim. Bir başka soru daha var. İzleyelim.
Hocam selamun aleyküm, hayırlı günler.
Aleyküm selam.
Ben e, Türkçe yazım yok. Arapçayı da bilmiyorum, Kur'an okumasını. Bildiğim dualarına namaz kılsam sevabına kadar, günahına kadar. Bildiğim dualarda Subhaneke, Kulfü, Elham, Kur'an-ı bir Rabbin Nas, Kur'an-ı bir Rabbin Felak. Onları biliyorum. Onlarla kıldığım namaz kabul olur mu, olmaz mı? Bir de Kur'an'a gitmek istedim ama eşimin rızası yok.
İnşallah.
Hmm.
Bundan bir günah gelir mi bana? Onu sormak istedim.
Peki not aldım hocam, diyor ki okuma yazma bilmiyorum. Bildikleri not aldım.
Evet.
Subhaneke, Fatiha, İhlas, Felak Nas.
Bunlar güzel. Bunlarla olur ama amması ne? Bir de tahiyyat, et-tahiyyatü.
Hmm.
Bir de salavat-ı şerif arkasında onları da öğrense problem yok.
Ne güzel.
Namaz olur. Namazı kurtarır yani.
Namaz tamam olur diyor. İkinci sorusu da Kur'an öğrenmek için kursa gitmek istiyorum, istedim ama eşim izin vermedi.
Eşinin mani olma hakkısı, hakkı yoktu bu konuda. Talebül ilmi ferizatun ala kulli müslimin ve müslüme. Her Müslüman erkek ve kadına temel dini bilgileri öğrenmek farzdır. E, yani Allah'a kulluğu öğrenecek. E buna eşinin mani olma hakkı ve yetkisi de yoktu.
Yoktu. Peki.
Evet.
Telefonumuz varmış. Telefonla devam edelim. Kandille ilgili sorular geliyor. O sorulara biraz sonra bakalım. Berat Kandili ile ilgili o sorular nelermiş göreceğiz. Ama önce izleyicimizin sorusunu duyalım. Hoş geldiniz yayınımıza. Kastamonu'ya selam edelim. Hayırlı kandiller, hayırlı sabahlar. Hoş geldiniz yayınımıza. Buyurun.
Hoş bulduk. Size de hayırlı günler.
Teşekkürler. Buyurun. Nedir sorunuz?
Benim sorum, benim bir tek oğlum var.
Evet.
Gö- Görücü usulü kız arıyoruz. Oğlanla kızı bir türlü karşılaştıramıyorsun. E, olumlu bir yanıt, bir cevap alamıyorsun.
Neden?
Benim çok da dua ediyorsun. Yanlış mı diyorsun bilemiyorsun.
Allah Allah. Nasıl oluyor peki? Bir anlatın, nasıl oluyor mesela? En son ne yaşadınız bu konuda?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.